Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayanlar hemen kanalıma abone olup bildirim zillerini açsınlar. Avatar World gizli kalmış hilelerini şimdi hep beraber izleyeceksiniz arkadaşlar. Yapacağım. Bakalım neler varmış. Arkadaşlar fırınımıza girdik. Hemen bir tane karakter getiriyoruz. Gizli kalmış Avatar World hileleri arkadaşlar. Daha sonra karakterimiz geliyor. Buradaki peçetelikten bir adet bu şekilde bir peçete alıyor. Ve hep beraber arkadaşlar bu giyim mağazasına gidiyoruz. Şimdi burada gizli kalmış küçük bir sırrı yapacağız. Şöyle karakterimizi çekelim. Gel bakalım. Bakın burada bir ok işareti var. Bu peçeteyi buradaki oka tuttuğumuzda bize bir adet hediye veriyor. İçerisinde ne var? Hadi hep beraber bir bakalım. Hey, şapkası çok güzel. Kıyafetinde. Oo, çok şık olmadı mı arkadaşlar? Peki bir kez daha tutalım mı? Belki yine verir. Hayır, sadece bir seferde veriyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok güzel olmadı mı karakterimiz? Şimdi ikinci hilemize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzu izliyoruz. Bu ikinci hile, buradaki okul kafesindeki kartların yerini değiştirince gizli bir bölüm açılıyor arkadaşlar. Hediye. Hemen biz de okulumuza gidelim ve deneyelim. Acaba biz de aynı şekilde gizli kalmış hediyeyi alabilecek miyiz? Doğru mu yanlış mı? Hep beraber göreceğiz. Kafemize geldik. Ve işte burada. Şu kartlarımızı büyüklü küçüklü. Hadi bakalım. Arkadaşlar değiştiriyorum değiştiriyorum olmuyor. Büyüğü koyalım. Arkadaşlar az önceki gördüğümüz hile yanlışmış. Şimdi üçüncü hilemize bir bakalım. Üçüncü hilemizde bu bebek okuluna gireceğiz arkadaşlar.
แต่เราจะ มาบอก เทคนิค นี้เราไม่จะเป็น ตอนเด็กๆเรา ชอบนะคะ ที่เรา มีต่อเต่า ข้างในก็มีอีกอะไรประมาณนั้น ที่เขามี ด้วย ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเอาแมวตัวนี้เข้าไปในเชอ รี่ ตัวที่สอง นะ ทีนี้ก็จะได้หัวใจ แล้ว อันนี้ก็คือ แมวตัวเดิม นะทุกคน แล้วก็มี ลิปสติก ด้วย ลิปสติกสอง สี ใครอยากให้ เรารีวิว
Ve buradaki matruşkalarımıza bakıyoruz. Evet, içerisinden bir toka çıkıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Daha sonra buraya attığımızda arkadaşlar gizli bölmeden çıkıyor. Kapalıyken atıyoruz. Hemen deneyelim bakalım olacak mı aynısı. Evet, buradaki matruşkamız her yerden çıkıyor. Hemen bir karakter getirelim. Bakalım aynısını yapabilecek miyiz? Tut bakalım. Hadi gel, gidiyoruz. İşte buraya hazır mısınız? Deniyoruz ve bırakıyoruz. Açtığımızda evet arkadaşlar işte burada içinden çıkıyor. Peki diğer oyuncakları da aynı şekilde yapabiliyor muyuz? Şimdi bir daha deneyelim.
Matruşkamızı şöyle içine geri koyalım. Mesela şu mumu deneyelim. Bakalım bu mumda da aynısı olacak mı arkadaşlar? Deniyoruz. Olacak diyenler ve oldu arkadaşlar. Siz de deneyin. Aynısı oluyor ve bu doğruymuş. Gerçek bir hile. Mumu yerine koyalım ve şimdi sıradaki hilemize geçiyoruz. Bakıyoruz burada ne oluyor? Arkadaşlar yeni bir animasyon şeklinde mi? Bebeği uçurabilecek miyiz biz de? Ama bebek yataktayken başlayacağız. Yatakta kucağında. Bebeği arkadaşlar çok değişik. Yapabilecek miyiz sizce, gerçek mi? Umarım gerçektir. Şimdi deneyelim. Evimize gidiyoruz arkadaşlar. Aa, ama benim hiç bebek karakterim yok. İlk önce bir tane bebek karakteri yapıyoruz. Hemen çok tatlış. Oy suratını yerim senin. Ama ağzın biraz gülsün bize. Bir de saçlarını değiştirelim arkadaşlar. Ay çok tatlı oldun sen. Hadi bakalım. Şimdi aynısını biz de deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Üst kata çıkıyoruz. Yatak odasında deneyeceğiz arkadaşlar. Acaba bebişi uçurabilecek miyiz? İşte annemiz. Tut bakalım bebeği. Beraber bir yatağa gidin. Hadi yatabilecek misiniz? Hadi ama. O zaman önce anneyi koyalım. Tut, tut bakalım bebişi. Ya neden tutamıyorsun? Arkadaşlar bu fake, yalan herhalde. Tekrar deneyeceğim hadi. Tekrar tekrar deneyeceğim. Hadi bakalım tut şu bebeği. Ya arkadaşlar. Bu da yalanmış, gerçek değil. Ama size bu şekilde hileleri test edip göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi şu evimizde küçük küçük hediye paketlerimiz vardı. En güzel hediye paketini, kıyafetlerimizi alalım arkadaşlar buradan. Hadi bakalım bana yardımcı olun. Sen bunu tut. Evimizde eşyalarımızı yerleştireceğiz. Yeni bir giysi dolabı yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi karakterlerimizi getirelim arkadaşlar. Elinizdeki paketleri buraya teslim edip gidebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, hadi bakalım buraya yerleştirelim paketlerimizden çıkanları.
Aslında bunlar her paketinki bir hafta olursa daha güzel olacak diye düşünüyorum. Daha sonra da karakterlerimize denetiriz bu kıyafetleri. İşte ilk paketimiz burada. Şimdi bu bakalım şunu açalım. İkinci paketimiz. Yıldızımızı üste koyalım. Bir adet melek ve şeytan oyuncağı. Bunlar ne böyle? Aa, telefon. Arkadaşlar ben size bu paketlerin kodlarını söylemiştim. İzlemeyenler promosyon kodlarımın videosunu tekrar izleyebilir ve öğrenir. Evet, ikinci paketimizi de açtık. Şimdi sırada üçüncü paketimiz var. Şu göz bantlarımızı. Uyku bandını kenara çektik ve diğerlerini de açalım. Yine burada saç spreylerimiz var. Renkleri çok güzel. Ayakkabılarımızı da alalım. Ve diğer paketimiz de hazır. Arkadaşlar bunları da çekseydik keşke. Neyse şimdi şöyle bu tarafa bırakıyoruz mecburen. Ve diğer paketimiz zaten çok azdı. Arkadaşlar çok güzel bir kıyafet dolabı oldu. Şimdi sen gel bakalım buraya. Hangisini denemek istersin? Önce saçlarını boyayalım arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Kıyafetini de değiştirelim. Gözlüklerinizi de takalım hanımefendi. Ayakkabılarınızı da değiştirelim. Ve bir adet de toka. Aa. Neden takamıyoruz? Yoksa bu bir kolye mi? Ay takamadım. Arkadaşlar çok tatlı, akıllı bir kıza benzedi. Şimdi diğer karakterimize de şuradaki diğer kıyafetleri giydirelim. Ama bu da çok güzeldi. Karar veremedim. O halde şuradan yeni karakterler getirelim. Küçük cimcime bir kız. Sen de gel bakalım. Sana da bunları giydirelim. Senin saç spreyin yok ama burada çok tehlikeli oyuncaklarım var. Aa, telefonun da çok güzelmiş. Çok beğendim. Sana da şuradaki tatlış kıyafetleri giydirelim.
Saçlarını da yeşil mi yapalım? Evet, böyle çok güzel oldun ayakkabıların. Şurada bir adet de fularımız mı var? Tokamız vardı arkadaşlar. Evet, çok güzel bir kız oldun. Son bir kıyafetimiz kaldı. Onu da giydirelim. Gel bakalım sen giy. En güzel kıyafetli kızımızı seçeceğiz. Hadi bakalım. Bunların hepsi yeni kıyafetlerimiz. Arkadaşlar, sizce en güzeli hangisi oldu? Şöyle bir bakıyorum. Bence en güzeli bu şapkalı kız oldu. Ben en çok bunu beğendim arkadaşlar. Sizler de fırına gidip buradaki kıyafeti alabilirsiniz. Umarım yapmış olduğum, gösterdiğim bu hileleri, gizemli sırları beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Bol bol yorum istiyorum ve like istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.